Önümüzdeki üç gün boyunca ülkemizin büyük bir bölümünde yağışları göreceğiz. Yağışlar genellikle yağmur ve sağanak. Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun kuzeyinde ve İç Anadolu'nun kuzeyinin yükseklerinde yer yer karla karışık yağmur ve kar şeklinde kendini gösterecek. Hava sıcaklığı hafta boyunca mevsim normalleri civarında seyredecek. Gün gün bakacak olursak Perşembe günü Marmara'nın doğusu, Antalya'nın batı kıyıları, Doğu Akdeniz, İç Anadolu'nun kuzey ve doğusu, Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu'nun kuzey ve batısı ile Güneydoğu Anadolu'nun batısında yağışları göreceğiz. Ee, özellikle e, Perşembe günü Kayseri, Sivas, Niğde, Ordu ve Giresun çevrelerinde yağışların kuvvetli olmasını tahmin etmekteyiz. Ee, yüksek kesimlerde ise bu yer yer yoğun kar şeklinde olacak. Ani sel, su baskını, yağış anında kuvvetli rüzgar, ulaşımda aksamalar, yüksek kesimlerde buzlanma ve don olayına karşı tedbirli olunmalı. Cuma gününe bakacak olursak yine ülkemizin büyük bir bölümünde yağışları göreceğiz. Doğu Akdeniz, İç Anadolu'nun doğusu, Karadeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölge genelinde yine yağışları görmek mümkün olacak. Özellikle Samsun, Gaziantep, Kilis hattı boyunca yağışlar kuvvetli olacak. Yine e, yüksek kesimlerde de yer yer karla karışık yağmur ve kar kendini gösterecek. Hafta sonuna bakıldığında bu yağışlı sistem cumartesi günü doğu kesimlere çekilecek. E, cumartesi günü İç Anadolu'nun doğusu, Batı Karadeniz'in kıyı kesimleri, Orta ve Doğu Karadeniz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yağışları göreceğiz. Doğu bölgelerde yağışlar kuvvetli olacak, dikkatli olunmalı. Pazar günü ise daha dar bir alanda yağışı göreceğiz. Doğu Karadeniz'in doğusu, Doğu Anadolu'nun doğusu ve Güneydoğu Anadolu'nun doğusunda yağışları görmek mümkün olacak. Yeni haftada ise ülkemizin maalesef büyük bir bölümü parçalı ve az bulutlu geçecek. Üç büyük kente bakıldığında başkentte perşembe günü yağış beklemiyoruz. Parçalı ve az bulutlu olacak. Cuma günü başkentte yağmur göreceğiz. Hafta sonu ise başkent parçalı ve az bulutlu olacak. Hava sıcaklığı e, perşembe on dört, cuma on iki, hafta sonu on ila on bir derece arasında seyredecek. E, İstanbul'a bakacak olursak perşembe günü hafif yağmur geçişleri görülebilir. Cuma ve cumartesi günü İstanbul parçalı az bulutlu olmasını bekliyoruz. Hava sıcaklığı üç gün boyunca on altı ila on yedi derece civarında olacak. İzmir'e bakıldığında havanın parçalı ve az bulutlu geçmesini tahmin etmekteyiz. üç gün boyunca hava sıcaklığı yirmi ila yirmi bir derece arasında değişecek.